Evet, hayırlı sabahlar diliyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizi böyle gördük, köydesiniz. Şu anda Keresteci Köyü Haydarlı Mahallesi'ndeyiz.
Evet, evet.
Haydarlı Mahallesi'nin de benim açımdan çok büyük önemi var. Duygu yüklüyüm şu anda. Gerçekten benim arkadaşlarım, dostlarım da var. Asıl duygu yüklememin sebeplerinden bir tanesi de yanımda şehit annemiz var şu anda. Tekrar başımız sağ olsun.
Sağ ol dostlar, sağ olsun.
Rabbim onların sayesinde bizler ayaktayız.
Amin. Tabii, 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 tabii.
Evet, kimin annesi? Ben sizi tanıyorum ama siz bir anlatın.
Ben Birol Satılmış'ın annesiyim. Şehit Birol Satılmış'ın annesiyim.
Ne zaman vefat ettiydi? Ne zaman?
90 yılında. Heh.
90 yılında. Neredeydi?
Gaziantep'te.
Gaziantep'te.
Evet.
Şehit oldu.
Şehit oldu.
Duygularınızı alalım. Evlat.
Evlat başka bir şey. Bu başka bir şey. Bunu hiç anlatamam. Eşim vefat etti. 37 sene oldu. Ama evladın duygusu başka.
Evlat bambaşka diyorsun.
Çok başka. Allah kimseye göstermesin. Çok başka.
Amin. Bizim de evlatlarımız var. Allah göstermesin diyoruz.
Evet. Gören Allah sabır versin. Zor yani.
Şimdi demin bir başka konu için arabadan indik.
Heh.
Geçerken siz de böyle 18'lik gibi gördük böyle maşallah.
Ha iyiyim.
Sağlık sıhhatiniz iyi.
İyi, Allah'ıma şükür. Şimdi yazın abim vefat etti. Evi boş burada.
Evet.
Burada duruyor işte onun hanımıyla. Kışın çarşıdayım çocuklarımın yanında. Allah razı olsun, bir oğlum daha var.
Ben bu köyde çok ekmeklerinizi yedim. Arka planda görülen evde Topal Şükrü derler. Bizim Şaban Koçak, Şaban Koçak benimle birlikte aynı arastada o Arzu Alıcı'da çalışıyordu.
Ha, amcamın oğlu, amcamın oğlu.
Biz fotoğrafçıdaydık.
Evet, evet.
Yan yana büyüdük, yan yana ettik ve bu köylere çok davet ettiler.
Doğru, doğru.
Biz bu köylere Ramazan'da, Kurban'da, bu köylerin acı gününde, tatlı gününde yanınızda olduk. Onlar da bizim acı ve tatlı günümüzde oldu.
Allah razı olsun. Herhalde Allah razı olsun.
Hep tatlı günümüzde bir olmak isteriz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
İnşallah. Vallahi canınızın sağlığı. Kurban olduğum Rabbim herkese sağlık versin. Allah'a emanet olun cümlemiz Rabbim.
Sağ ol Allah. Amin.
İşte ben bu köyde yazın duruyorum. Köyü seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum. Komşuları geziyorum. Ziyaret ediyorum mezarlarımızı. Benim oğlum Paşaşık köyünde şehit mezarım.
Biliyorum, biliyoruz.
Ha. İşte böyle.
Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ ol, görüşürüz. Sağ ol.